Bu nitelikli dolandırıcılık suçlarının hani beraat süreçlerinde savunma süreç durumları müthiş derecede önem arz ediyor. Niye diye soracak olursanız bu suç fiillerinde arkadaşlar on iki yıl altı ay ceza verilme oluyor, on yıl ceza verilme durumları oluyor, on bir yıl ceza verilme durumları oluyor. Bu suç fiiliyatlarında hukuki savunma süreçleri çok önemli. Yargıtay on beşinci Ceza Dairesi'nin, Yargıtay on birinci Ceza Dairesi'nin belli kararları çok önemli. Geçmişe yönelik adli sicil kaydınızın olup olmama süreçleri, bu suç fiilini alışkanlık haline getirip getirmediğinize dair, geçmişe yönelik bu T C K yüz elli sekiz bir veya T C K yüz elli yedi basit dolandırıcılık suç fiiliyatlarıyla alakalı bir sicil kaydınızın olmaması gerekiyor. Başka bir soruşturma veya kovuşturma dosyanız yoksa bu süreçte bu olumlu bir durumdur bizler için. Bu objeleri, materyalleri net bir şekilde sunmak gerekiyor. Şunları da yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Kişinin hesabına para gelmemiş, banka hesabı kullanılmamış, I P port bilgileri kullanılmamış. Yani dosyada hiçbir dahil süreci yok. Lakin I P port bilgileri kullanılan, banka hesapları kullanılan kişi dosyada hiçbir durum sabit olmamasına rağmen, hiçbir kayıt olmamasına rağmen, hiçbir dijital H T S kayıtlarında veyahut belirli soruşturma durumlarında hiçbir resmi süreç üzerine olmamasına rağmen diğer şüphelinin beyanlarıyla birlikte iddianameye sizin de isminiz eklenebiliyor. Ama burada Sayın Savcılık en çok şuna dikkat ediyor. Bir diğer şüpheli hangi sebepten bu kişinin ismini verdi? Sayın Savcılık ona çok dikkat eder. Onu net bir şekilde araştırır. Bir de Sayın Savcılık arkadaşlar iddianamesini hazırlarken bu dosyada hiçbir banka A T M kaydı olmayan, I P port kaydı olmayan, banka hesabı kaydı olmayan, para yani diğer şüpheliyle hesapları kullanılan şüpheliyle hiçbir bağlantısı olduğuna dair hiçbir delil olmasa bile başka aktif soruşturma, kovuşturma dosyaları varsa bu süreçler sabit olmamasına rağmen Sayın Savcılık iddianameye bu kişileri de ekleme süreçleri olabiliyor. Bu süreçleri yaşayabiliyoruz. Yani nasıl örnek vereyim arkadaşlar? Hiçbir şekilde bir banka hesabı kullanılmamış, I P port durumu yok, H T S kayıtlarında hiçbir şey yok. Banka A T M kamera kaydında herhangi bir görüntü çıkmamış. Başka şüpheli bu kişinin ismini veriyor ama arada, hiç, arada, arada hiçbir mesajlaşma kaydı yok, bir WhatsApp kaydı yok, başka arama kaydı yok. Hiçbir mesajlaşma süreci yok. Ona istinaden bile başka aktif soruşturma ve kovuşturma dosyaları olduğu için ekleme süreçleri meydana gelebiliyor. Bunu çok fazla iddianamelerde yaşayabiliyoruz. Yargıtay, Yargıtay on beşinci Ceza Dairesi'nin kararları, müstaker kararlarına istinaden. Ama bu sürecin olumlusu da şu arkadaşlar. Benzer soruşturma ve kovuşturma durumu yoksa, tek bir dosya durumu varsa bu da olumlu bir süreç teşkil ediyor. Beraatlere, beraat süreçlerine bu şekilde güçlü bir şekilde gitmek önemli. Banka A T M kamera kaydında görüntüler var mı yok mu? Orada bilirkişi raporu önemli. Buna istinaden H T S kayıtlarında bir kayıt süreci var mı? Bu, hani bu beraat süreçlerini bu şekilde altyapılarını güçlü bir şekilde sağlamak önemli. Kişinin S G K'la çalışması, bu suç fiiliyatlarında bu paralara ihtiyacın olup olmama süreçleri, sicil kaydını zaten tekrardan söyledim. Bu süreçler önemli.
Bunların altyapılarını sağlayarak güçlü bir şekilde gidilmesi gerekiyor arkadaşlar. Diğer türlü çok büyük işler dediğim gibi bu suç fiiliyatlarla alakalı cezalandırılma süreçleri meydana gelebiliyor. Bu sıkıntılar meydana gelebiliyor arkadaşlar. Şunu da soracaksınız arkadaşlar. Hocam kişinin birden fazla nitelikli dolandırıcılık dosyası var. Aktif devam ediyor dosyalar. Kişi birden fazla nitelikli dolandırıcılık dosyası olan tutuklanma sürecine girebilir mi arkadaşlar? Girebilir. Şu şekilde girme süreçleri oluyor. Normalde T C K yüz elli sekiz nitelikli dolandırıcılık dosyaları örgüt kapsamında işlenmediyse, kişi dosyada iki veya üç kişi varsa, üç veya dört kişi varsa, farklı farklı dosyalar varsa, çok fazla olmamak sürece tutukluluk süreci beklemiyoruz. Ama beş veya ondan daha fazla dosyası olup, zarar miktarları yüksek olup ve suçu işlediğine dair şüphe durumu kuvvetli ise soruşturma evresinde ifade verdikten sonra veyahut Ağır Ceza Mahkemesi'nde duruşmaları devam ederken duruşma, duruşmaya girdiğinde kişi ifadesi alındıktan sonra süreçleri istinaden ve dosyadaki delil durumlarına istinaden arkadaşlar kişi hakkında tutuklama kararı verilebilir. Bu süreçleri yaşayabiliyoruz. Bizim için en ağır süreçlerden biridir bu. Bir ağır ceza avukatının hiç beklemediği anda müvekkilin tutuklanma süreci olduğunda çok büyük bir sıkıntı süreci olur. Bizim açımızdan, avukat açısından. Niye diye soracak olursanız bu süreci istinaden hem e, tutukluluğa itiraz süreçleri hem de belli hukuki altyapı süreçlerini meydana getirmemiz gerekiyor. Öyle olunca kişinin kız arkadaşı, erkek arkadaşı, eşi veyahut anası, babası, abisi, kardeşi, eniştesi, herkes arar sizi. Onu söylemek istiyorum. Hepsiyle iletişim halinde olmak zorunda kalırsınız. Bizde memnuniyet süreci önemli olduğu için bir de hem benim hem de ekibim iletişime açık insanlar çok şükür. Zaten iletişim bizim için en önemli faktör. Arıyoruz, bilgilendiriyoruz. Zaten oradaki süreçlere istinaden net altyapı süreçlerini götürmemiz gerekiyor. Tabii burada ben net meslektaşlarıma tavsiye edeceğim. E, tek aralarından en aklı selim kimse, tek o kişiyi seçin. Tek o kişiyle iletişimde bulunup o kişiye belgeleri, bilgileri, yapması gereken işlemleri, başka buna benzer süreçleri açıklayın. O kişi diğer kişilere açıklasın. Sizi kız arkadaşı, erkek arkadaşı, anası, babası, abisi, kardeşi hepsi ararsa patlarsınız. Bizim gibi sabırlıysanız bunun dozajı biraz daha yüksek olur. Ama sabır dozajı biraz daha yüksek olur. Daha fazla dayanırsınız da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten bu dosyaları tek bir avukatın çözmesi ya benim hukuki düşünceme ters. Bu süreçleri istenen, bu, bu süreçlerin ekip halinde çözülmesi gerekiyor. Bir hukuk bürosu aracılığıyla bu alanlarda uzmanlaşmış bir ekibin çözmesi gerekiyor. Bilişim suçlarında uzmanlaşmak önemli. Uzmanlaşma süreçleri olmazsa size tanıdığın tanıdığı aracılığıyla yok şu ipten alıyormuş da denir. Yok şunun tanıdığı varmış da denir. Yok şöyle denir. Gidersiniz ofisine. Hiçbir şey açıklamaz size. Hatta şunları bile görüyoruz. Hani bir tane danışanım söyledi.
Müvekkilim söyledi zaten, aktif müvekkilim. Hani hocam diyor gidiyorum diyor. Hani sevk maddesini söyledim, direkt bilgisayardan açtı. Daha sevk maddesini bilinmiyor arkadaşlar. Böyle bir süreç olmaz. Bu süreçlerde uzmanlaşmak önemli. Her dosya alınmaz. Hem aile dosyası, hem iş dosyası, hem hukuk dosyası, hem ceza dosyası. Bu tüm dosyalar alınırsa arkadaşlar bir uzmanlaşma süreci olmaz. Böyle bir süreç olduğunda illa dosyada bir açık verilme süreci olur. Çok kaliteli bir iş meydana gelmez. Bu benim net düşüncem ve bu düşüncem beni bağlar. Pratiklere çok karşılığını gördüm. Onu öncelikle söyleyeyim. Daha sonrasında süreçlerin sonuçlarını siz çekersiniz. Onu söylemek istiyorum size yani. Bu sebeple uzmanlaşma süreçleri önemli. Hesap verilebilirlik önemli. Yaparız ederiz de olmuyor bu işlemler. Ben yatar sürecini veyahut buna benzer gerekçeli süreçleri nasıl açıklıyorum size? Bu süreçler öyle T C K maddelerinde, C M K maddelerinde veyahut buna benzer okuduğunuz makalelerde, materyallerde falan yazmaz. Bu süreçler yaşanılmış süreçler. Ağır Ceza Mahkemesi salonunun sert havasını almadan, gerekli mücadeleleri vermeden, Yargıtay kararlarını, İstinaf Bölge Adliye Mahkemesi kararlarını takip etmeden, güncel olmadan bu süreçleri açıklayamazsınız. Onu söylemek istiyorum ben size. Bunları bu şekilde video hazırlayıp da arkadaşlarım sağ olsun hani koyuyorlar. Bu şekilde bir kişinin kendini ifade etmesi kolay bir şey değil arkadaşlar. Bunların hepsi deneyim gerektirir. O açıdan söylüyorum size. Bu süreçlerin altyapılarını sağlamak önemli. Bu süreçlerde beraat durumlarını sağlamak zor süreçler. Nasıl sağlanacağın altyapıları bu. Çözümlere odaklanmak gerekiyor. Şunu da merak ediyorsunuz. Nitelikli dolandırıcılık suçunda kapalı cezaevinde yatar süresi ne kadar? Nitelikli dolandırıcılık suçunda en fazla verilen cezalar üç yıl dört ay, dört yıl iki ay, dört yıl beş ay, beş yıl üç ayda verilme süreçleri olabiliyor. Veya iki yıl on üç ay veya üç yıl bir ayda ceza verilme süreçleri olabiliyor. En çok gördüğümüz süreçler bu. Suç fiiliyatı örgütlü olduğunda veyahut sevk maddeleri de ağırsa, T C K yüz elli sekiz üç ve T C K kırk üç maddeleri varsa buna istinaden ceza on yılı geçebilir. Verilen cezada arkadaşlar ceza on yılı geçerse en az bir yıl olur. Bakın en az bir yıl olur. Şimdi kişiye yirmi yıl ceza verirler. İçeride bir yıl yatar olmaz. İçeride yatar daha fazla olur. Bu T C K yüz elli sekiz dosyalarında, nitelikli dolandırıcılık dosyalarında verilen cezalarda cezaevi yatarı süreçlerinde koşullu salı verilmesine yedi yıl kala açık cezaevine geçme süreci oluyor. yedi yıl kala. Örnek veriyorum yirmi yıl. bir bölü iki infaz var on yıl. Siz zannediyor musunuz? Burada direkt bir yıl kapalısı yok. Koşullu salı verilmesine yedi yıl kala açık cezaevine geçme süreci olduğu için kişi yirmi yıl aldı diyelim. on yıldan yedi yıl çıkardığımızda üç yıl kapalıda geçirmesi gerekiyor bu süreci. Geri kalan süreci açık cezaevinde geçirme süreçleri meydana gelebilir ama bu şekilde kapalı cezaevinde kalma süreçlerini bekliyoruz. Ama daha genel süreçleri size söylediğimde verilen ceza üç yıldan daha az ise kişi direkt açık cezaevine sevk edilir. Verilen ceza üç yıldan daha fazla, on yıldan daha az ise bu sefer içeride bir aylık kapalı yatar olur. Lakin verilecek ceza on yıldan daha fazla ise verilecek ceza minimum e, kapalı cezaevinde yatarı bir yıl olur. Hani minimum kapalı cezaevinde yatarı bir yıl olur. Şimdi Koşullu salıverilmesine yedi yıl kala açık cezaevine geçme süreci olduğu için hani örnek verdim ya arkadaşlar, kişi yirmi yıl ceza alıyor, bir bölü iki infaz var, on yıl. İçeride on yıl yatacak. Denetimli serbestlik süresini çıkarıyoruz. Açık cezaevi süresinden çıkarmamız gerekiyor. on yıldan yedi yılı çıkardığında üç yıllık bir kapalı cezaevinde yatar süreçleri oluyor. Yani bunu pratik olarak anlayın. Direkt öyle bu süreçlerde iki kere iki dört etmiyor. Bunların infaz süreçleri, koşullu salıverilmelerine ne kadar süre kaldıklarına dair bu süreçlerin altyapılarını sağlamak önemli. Şunu söylemek kolay. Ceza on yıldan daha fazla verildi. Bir yıl kapalısı var. Bitti. Yok öyle bir dünya. Açıklayacaksınız. E, sorun. Size onu söyleyen kişiye sorun. Bu suç fiilinin koşullu salıverilmesine kaç yıl kala açık cezaevine sevk edilir diye sorun. Bakalım cevap verebilecek mi size? Onu söylemek istiyorum size. Bunların altyapılarını güçlü bir şekilde sağlamak gerekiyor arkadaşlar. Bu süreçlerin öğrencisi olacaksınız. Ego yapmayacaksınız. Etrafta çok yaşıyorum bu süreçleri. Şehir dışı duruşmalarımız oluyor. Farklı farklı taleplerimiz oluyor. Birileriyle karşılaşıyorum. İş vereceğiz. İş bilmiyor, bilgisi eksik ama burnu burada yani. Böyle bir durum olmaz. Bu işlerin öğrencisi olacaksınız. Ders çalışır gibi bu süreçlere çalışacaksınız. Kendinizi geliştireceksiniz. Geliştirmezseniz aynı yerde ben yirmi yıllık, yirmi beş yıllık tecrübeliyim olmaz. Siz kendinizi geliştirmezseniz o geçmişteki beş yılla yirmi beş yılınız arasında hiçbir fark olmaz. Ama o süreci güçlü bir şekilde ilerletirseniz, her zaman güncel kalırsanız bu mesleğin de genci olursunuz. Onu söylemek istiyorum. Velev ki hiçbir şekilde kendinizi geliştirmezseniz bu mesleğin ihtiyarı olursunuz. Bir iş alırsınız. Ondan sonrasında kimse doğru düzgün gelmez size. Gelen de memnun kalmaz. Gelen de mağdur edersiniz. İş bilmezliğinize çok net bir şekilde söylüyorum. Bu konuda çok rahatım. Şeffaflığımız da var zaten. Bu sürece istinaden hesap verilebilirlik bizde. Google'dan zaten hem Yanardağ Avukatlık Bürosu yazdınız, Avukat Muhammed Sait Yılmaz dediniz, Avukat Sait Yılmaz dediniz de dünya kadar telefon numarası, adres bilgisi her şey çıkıyor. Herhangi bir olumsuz durum olduğunda cezayı kesersiniz. Onu söylemek istiyorum. Bu konularda sonuna kadar şeffafım. Telefonda zaten benimle konuştuğunuzda, yüzde konuştuğunuzda nezaketin sonuna kadar fazlasını görürsünüz. Tabii ki sizin de nezaketiniz sayesinde. Bu süreçler bu şekilde arkadaşlar. Altyapılı süreçlere gitmek gerekiyor. Bu süreçleri bilmek gerekiyor. Bunlar güncel durumlar. Bunların koşullu salıverilmesine kaç yıl kala açık cezaevine geçme süreçleri olacak. Bu altyapıları sağlayacaksınız. Nitelikli dolandırıcılık suçunun kapalı cezaevinde yatar süreçleri bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere ve gelecek videolarda görüşene dek sevgiler.